Evet, diğer anlamı Playboy demek, doğru.
The Gates Boy. Çalkala hadi bakalım. Kovaraj'ıma hoş geldin.
Gececi Mugo. Gececi Mugo olabilir.
Kendi kendime beğeni atıyorum lan. Manyak bir şey uygulama bu. Hepiniz hoş geldiniz kardeşçik. Tamam yeter. Bu lafları hiç yapmadı. Çat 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 çat. Al oğlum, al al oğlum. Al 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 al. Allah belanı vermeye. İso kaç oğlum. İso adam geldi ya.
Marked a location.
Ben bayıldım lan.
Mao nerede?
Beni al, beni al. Beni almadın amca, beni almadın.
Sen nerede? Neredesin ki? Ha dur geliyorum, gel dur.
O ne o? O ne o? Takipçi. Oğlum takipçi.
Abi gel burası temiz dolu değil.
Nasonar'da teşekkür ettim. Adam nerede? Memati seni kaldıramıyorum Memati.
Karşıdaki
Ha tamam. Gördüm şimdi. Nasson teşekkür ederim. O ne lan? Enes'miş ya. Bu gerçek adam sandım.
Thank you.
Oğlum arkadan mı sıkıyor? Ben de birini baydım orada.
Beni başka yerden vurdular ya.
Ben o baydım.
O.
Aha. Oo amca.
Memati nerede?
Geri geldim amca. Geliyorum amca, bekle.
Gel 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 gel. Gel ben sıkacağım onları. Tamam dur orada. Adam geliyor.
There are enemies
İşte buradan geliyor
Enes adam.
nearby.
adamlar.
Aha öldürdüler lan.
Aa, biriniz bana gelebiliyor mu lo? Sonra.
Enes.
Thank you.
Dur. Bak hep beraber geliyoruz Yusuf.
There are enemies nearby.
Adam karşı evde biliyorsunuz değil mi?
Nearby. Marked a location. Marked a location. Enemies ahead. Enemies ahead.
Kuzen en kötü birimizi bayar oğlum.
Değil değil. <laughs> Tamam.
Vay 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 vay. Sağlam tara dedik. O ne lan?
Lan biri geldi biri.
Reis niye öyle şeyler yapıyorsun?
Enes beni kaldır Enes gel.
Ah! Oğlum beni niye öldürüyorsun? <laughs> Gel buraya. Adam geliyor.
Biri var burada, biri var.
Enes'cim sana zahmet be. Heh.
Memati kit var mı kit? Kit yok.
Oğlum nasıl kalkayım? Tam bırakıyorsun. Adam gelince aniden.
Hayır hayır hayır.
Adam
Memati gel geri, alacağım ben seni. Öldün mü?
Öldüm lan.
Öldük öldük.
Nereye gidiyoruz?
Ha?
Baba kitim yok benim.
Nereye gidiyoruz?
Buraya lojistiğe gel. Aferin sana be amca.
Lan geldi yine, yine geldi. <laughs> Gül hoş geldin. Yine aynı yere mi Hüso?
Evet, lojistiğin oraya geldik.
Ha, siz lojistiğe geçtiniz.
Enes, Mehmet dikkat edin.
Tanem hoş geldin. Ömer hoş geldin. Çalkala hadi bakalım. Yüreğine göre göre göre.
Abi mükemmel oynuyorsun.
Sorma Enes, hiç <laughs> pek mükemmel olmasa da az bir şey yetiyor.
Adam arabayla geldi la.
Nasıl bir manyaklık lan o? Nereye geldi? Senin yanına mı?
Tayfun Brok'muş. He, Tayfuncuğum benim yanıma geldi arabayla.
Tamam işte ne güzel. Çektin tertemiz.
Amca hoş geldin.
Oğlum hiçbir şey bırakmamışsınız ki la siz burada.
Hiçbir şey alamadık ki biz daha. Elimde silah yok benim.
Anlat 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 anlat. Gel de bunu bu kalbime anlat. Bir şeyler anlat.
Diyor lan bunlar.
Oğlum ses var burada. Hadi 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 hadi. Hadi baba yapabilirsin. Ney?
Yok mu bir kar be?
Var mı? Bilmiyorum, bende yok vallahi şu an. Aa, karşımıza drop düşmüş.
Marked a location.
Gördünüz mü? La Enes sen misin? Ödüm patlattın. Sen misin lan bu? Senin sesin iyice ağız gelmeye başladı. Tamam tamam. Mal ödümüzü patlatıyorsun. Değiş. Arkadaşım bu nedir ya?
Awesome.
Alsın Memati.
Thanks. Marked a location.
Tabii efendim. Abin nerede yine? ISO yok yine piyasada. Oğlum adamlar uçuyor orada lan.
Nerede amca nerede?
Drop'talar.
Burada mı? Bak, haritayla işaretledim baksana. Ha drop'tan. Bir dakika.
Drop bro oğlum bak. O ne lan?
Marked a location.
Aberuşlama.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ne? Abi rushlama diyor bak.
Amca gözüken kimse yok lan.
Uçmuş da olabilir. Alıp uçmuş gitmiş de olabilir ISO. Vallahi bilmiyorum. Elif hoş geldin. Sonunda be kardeş. Ya abi be. Bu ne be böyle be.
Baba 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 baba. Oraya gitmeyin oraya. Buradan diğer tarafa geçin.
Poyraz hoş geldin. Sensin tek dileğim. Space'i vurdular. Space'de onları vurdu.
Vururlar tabii. Ben uçak şeyini vurdum fark ettin mi ilk başta?
Tabii canım. Kim? Sen.
MK14 mu oluyor lan?
Hı. Gece konduyu. Gece şeyini, gece modunu.
Kim?
Beyler önümüze drop düşüyor.
Hiçbir şey anlamadım. Nereye drop düşüyor? Birinde kılıç var.
Alana göre gideriz ya. Durun ya.
Birinde kazatura var.
Bende var.
Tamam. Lazer varmış. Tamam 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 tamam. İşte bu, işte bu. Oyunumda sen aşkı anlamaz bilmez. Kül yansa.
Seni sever deyim. Senin ismi korkak savaşçı. Para da yok anasını satayım. Şurada para var.
Marked a location. Marked a location.
Dürbün var, silah yok. DP var yani. 6 var. Ne? Silah yok. Şey DP var.
Abi ben gidiyorum, Allah'a emanet.
Güle güle canım benim. Enes'in kılıcına bak. Enes kılıcını konuşturuyor. The Gets Boy.
Yürü.
Evet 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 işte bu evet. Neyse 300 tane mermi yeter ya.
Gören var.
Aha 4 ayo Enes 4 istiyor mu? Al. Attım içeri. İçeride. İso siz neredesiniz? Gelmeyi düşünüyorsunuz mu? Gelecek misiniz?
Adam burada da zaten.
Adamı gördüm.
Enemies ahead.
Nerede? Amca adamı gördüm dedin ama konum atmadım ben.
Al.
Marked a location.
O şeye eve girdi ya. Oğlum ben bug'da mıyım anlamadım ki ya. La iki tane üç... Aa, space'lere rastladık anasını satayım. Abi VS atalım mı lütfen? Yok. Beni tut, beni tut. Mate adamsın. Adamlar uçuyor, kaçıyor, bir şeyler yapıyor.
Ha işte konum atsan, konum atsan, atmasan.
Oğlum atıyorum atıyorum anlamıyorsunuz mu? Şimdi sokaço ha. Bak adamlar uçuyor.
Oo.
Adamları görüyor musun? Hala uçuyorlar. Bak biri açıldı tepede. Bak. Aa, atamadım. 800 metreye geçtiği için diyor.
Marked a location.
Seni tarıyor. Biri de burada.
Adamı amcası sağa bak ben sol.
Altansıp beğendik amca.
İso baydım onu. Memati. Oğlum.
Adamsın.
Siz neredesiniz Memati, İso? Cart cart. Bak biri tepede şu an.
Enemies ahead. Marked a location.
Bak, ben buradaki yere bakıyorum.
Oba bug'dayım, vuramıyorum.
O ne o? O ne o? Takipçi. Oğlum takipçi lan.
Enes, Enes.
Ne oldu lan ha?
Oğlum şurada da var, şurada.
Altan beğendik amca.
Marked a location.
Öldü öldü. İkisi de öldü önünüzdekileri.
Lan önümüzde değil, burada burada adam.
Marked a location.
Dur, aa, dur dur, bir kişi kalmış galiba, dur.
Nereden sıktı ama?
Ya normalde oradaydı. Bilmiyorum nereye gitti.
Altan beğendik amca.
Değil amca.
Ha bak burada o işte oğlum ya. Allah Allah.
Ha dur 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 dur. Alanda mıymış amca?
Ne?
Adamsın işte bu be.
Bu kadar baba. 2'de 2 ha. Oğlum ekibe bak. Katliam ekibi. Aman aman aman.
We are number one. We're the best.
Baktım amca special yerde yatıyor. Diğeri de onu kurtarmaya gidiyor. Bekledim. Dedim dur.
Dur. Sen dur.
Onu tutarken mıhladım.
Yapıyorsun şu lanet şeyini ya. Abi şunlara bak ya. 6, 10, 11.
Oğlum biz boşuna